Deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.
26 Şubat 1954'te doğan Cumhurbaşkanı Erdoğan 70 yaşına girdi.
40 yaşında dikildi karşıma bir Osmanlı evladı. Hizmet aşkıyla yandı tutuştu, duyunca derdi bu feryadı. Çalıştı seneler durmadı, haksızlığa göz yummadı. Kestiler yolunu bir gün geldi, geçti bak hapiste yılları.
Başakşehir Belediyesi Erdoğan'a doğum gününde hayatındaki kilit noktaların yansıtıldığı Sezai Karakoç'un Ey Sevgili şiirine atıf yapılan özel bir şarkı hazırladı.
50'li yaşında başbakan oldu, üzerine giydi bir parka. Gücünü gösterdi zalime yetti, Davos'ta sadece bir dakika. Duyuldu ayak sesi Türk'ün, onunla bir oldu ülküm. Yedi cihanda bak herkes ürktü, dünya beşten büyüktü.
Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'nun sosyal medya hesabından paylaştığı şarkı kısa sürede binlerce beğeni aldı.
Yaşın 60 Cumhurbaşkanısın, şu sevdalı gönlün yarısı. Her yanımda bin bir eserin var, milletine aşık olmalısın. Yeni yaşındasın bak geçti ömür, milletine hizmet ederek.
Erdoğan'ın doğum gününe özel olarak hazırlanan şarkı dillere pelesenk oldu.
Bunca derde göğüs germeye bak, sendeki gibi koca yürek gerek. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır.